İnşaat maliyetlerinde bir artış var ama bu fiyatlara nasıl yansıdı? Yani son 1-1,5 yıl değerlendirirsek satılık, kiralık ikisini de konuşacağız.
Satılığı mı konuşacağız? Tamam, peki.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Fiyatlar arttı mı gerçekten?
Şimdi fiyatlar arttı, evet. Çünkü bir talep oluştu. Hem satılıkta hem kiralıkta şu anda İstanbul genelinde, hatta birçok ilde de bunun olduğunu duyuyoruz. <clears throat> Yoğun bir talep oluşmaya başladı. Çünkü eskisi gibi proje yapılmıyor şu an. Yani son 2-3 yıldan bu yana yeni inşaat projeleri çok az yapılıyor. Tek tük apartman şeklinde yapılıyor. Bu eski stokların satılması amacıyla inşaat firmaları bunu yapmadı. Ama bu meyanda tabii hem dövizdeki yükselme, hem maliyetlerdeki artış, hem dövize bağlı olan yine maliyet artışı, bir de işte arsa bulunamaması dolayısıyla bir defa inşaat maliyeti oldukça yükseldi. Bu tabii haliyle satışlara yansıdı. Şimdi bundaki şu anda en büyük yükselme sıfır evlerde. Bakın yeni evlerde şimdi hem pandemi dolayısıyla hem deprem dolayısıyla hem de eskisi gibi yoğun projelerin yapılmaması dolayısıyla şu anda sıfır evlerin fiyatı hemen hemen ikiye katladı. Pandemi dolayısıyla böyle balkonlu, bahçeli, müstakil olan evler bir anda rağbet gördü. Hatta yazlık olan, daha önce kimsenin yüzüne bakmadığı yazlık evlerde bile şu anda talep oluşmuş vaziyette ve 200-300 bine satılamayan eski yazlık evler şu anda 600-700 bine bulamıyorsunuz bile. Yine aynı şekilde bu dediğimiz olay Büyükçekmece'den başlayın Tekirdağ'a kadar, hatta Şarköy'e kadar giden o sahil şeridinde kimsenin yüzüne bakmadığı yazlık evler bir anda rağbet gördü. Yine Anadolu yakasında işte Beykoz'dan başlayan o Polonezköy, Şişli, Şile, Ağva, o bölgelerde de böyle müstakil ve bahçeli evlere yoğun bir talep oluştu. Onlar da fiyat ikiye katladı. Yine Avrupa yakasında işte Kilyos, Zekeriyaköy, Demirciköy gibi müstakil evlerin, bahçeli evlerin çok olduğu bölgelerde de fiyatlar ikiye katladı diyebiliriz. Bir de yeni dediğim gibi inşaatlar yapılmıyor. Yapılsa bile bunların fiyatı daha da yüksek şu anda. Çünkü adam maliyeti yansıtıyor onun üstüne. Şimdi kiralık evlerde de birkaç ay önce başlayan bir furya var. Bu Anadolu yakasında yine Kadıköy'den Göztepe, Bostancı, Suadiye o bölgelerde başlayan bir fiyat yükselmesi yaşadık ve ev yok şu anda. Yani bunun da sebebi, en büyük sebebi o bölgede kentsel dönüşümden başladı. Şimdi sadece Kadıköy'den Kartal'a kadar olan güzergahta 3000 tane bina yıkılıyor şu anda. 3000 tane bina.